Dostlarım herkese selam. CoinCim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. An itibariyle Luna Lunc U S D C tarafını kontrol edeceğiz. Önemli bir gelişme var. BlackRock firmasından, şirketinden Spot E T F ile ilgili bir gelişme üçüncü kez masaya oturuldu. Bunun Bitcoin'e ve altcoin'lere etkilerini konuşacağız. Luna Lunc U S D C düşüşün sebepleri nedir? Yükseliş gelir mi? Hepsini yorumlayacağımız güzel dolu dolu bir video sizleri bekliyor inşallah. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam abone olmanız, like atmanız bizler için oldukça önemli. Canlı yayınları ve videoları kaçırmamak adına mutlaka abone olun arkadaşlar. Ufak da bir tanıtım yapalım. on günü aşkındır günlük dolar kazandığımız bir dolar mining madencilik platformu. Kayıt linki ve detaylı videosu aşağı açıklamalarda ve yorumlarda. Bizler yaptık ve kazanıyoruz arkadaşlar. Tabii ki de yapıp yapmamak sizlerin takdirine kalmıştır. Herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Kayıt linki ve detaylı videosu yorumlarda ve açıklamalarda sabit. Gel gelelim konumuza, itibariyle yüz kırk dört milyon dolarlara kadar hacmin düştüğünü görebilirsiniz. Bu durum aslında sadece Lunc'a özgü bir durum değil arkadaşlar. Bitcoin'in düşmesiyle birlikte şu anda genel piyasada yüzde doksan, yüzde doksan beş düşen trend başladı diyebiliriz. Şöyle hızlıca ilk yüzdeki coinlere ya da tokenlara baktığımızda arkadaşlar burada zaten çok net bir şekilde görebilirsiniz. Bir elin parmağını geçmeyecek seviyede yeşillenmiş, kalanı kırmızıyı geç koyu kırmızı. Burada yani ciddi tokenlar var ve bunların düşü, düşmesinin asıl sebebi Bitcoin'in düşüşü arkadaşlar. Bitcoin gibi bir devin kırk dört, önce kırk dört bin dolarlara high yaşaması, ardından kırk bin dolarlara kadar düşmesi, an itibariyle kırk bir bin dolarlarda ve bugün gelecek olan Fed faiz açıklaması ve Fed Başkanı Powell'ın piyasa yorumuyla birlikte de yine e, yatırımcıda biraz e, bekleme e, uyandırıyor. Yani şu anda bir yükseliş e, Bitcoin'de gelir mi? Anlık bir yükseliş ben beklemiyorum şu an için ya da önümüzdeki saatler için, ama e, gece yarısından sonra Fed'in de açıklamalarının e, eğer ki olumlu oluşu buradan Bitcoin'e yükselişi getirebilir. Fakat yine söyleyelim, bir önceki videoda söylediğimiz gibi Fed ters köşe yapmayı sever arkadaşlar ve Fed taraflı açıklamaların genelde nötr olduğunu ya da olumsuza yakın bir nötr olduğunu unutmayalım. Fed burada kalkıp çıkıp e, piyasalar işte şöyle iyi böyle iyi, enflasyon istediğimiz seviyelerde demeyecek. Çünkü enflasyon halen istenilen seviyede değil. üç nokta bire kadar düştü. Bir önceki üç nokta iki idi. E, asıl enflasyon hedefi de ikidir arkadaşlar. yüzde ikidir. E, Fed'in enflasyon hedefine gelmeden de ben olumlu yorum yapacağını düşünmüyorum. Yine bugün özelinde piyasalarda biraz düşen e, trend olacaktır. E, biraz sabırlı olmamız gerekiyor. Özellikle bugün Fed Başkanı Powell konuşmaları bizler için çok önemli. Bunu da zaten detaylıca inceleyip sizlere aktaracağım. Öte yandan BlackRock e, S E C ile üçüncü kez toplandı ve konu Bitcoin E T F başlığı altında BlackRock'un üçüncü buluşması arkadaşlar bu S E C ile ve artık bir an önce BlackRock'un da Spot E T F'inin onaylanması gerekiyor ki Bitcoin tarafının iki bin yirmi üçten, e, iki bin yirmi dörtten önce elli bin dolar seviyelerini görmesi gerekiyor. Bu da e, tabii ki de öncelikli olarak BlackRock'un Spot E T F başvurusunun onaylanmasına bağlıdır. Onu söyleyelim. Üçüncü kez masaya oturuldu. İnşallah bu sefer e, bu Spot E T F onayı gelir diyoruz. Bir yandan da burayı takip ediyoruz. Bir yandan da arkadaşlar Luna Lunc tarafında E, takibimiz devam ediyor. Son yirmi dört saatte e, neler oldu ona bakalım. Bitcoin piyasa dominasyonu yüzde elli iki yirmi üçlere kadar düştü. yüzde elli üç yüzde elli dörtlerden. Toplam piyasa hacmi yetmiş milyar dolar. A B D dolar endeksi yüz üç nokta doksan dokuz. Korku ve açgözlülük endeksi altmış beş. Şu anda piyasada bir açgözlülük hakim. Yani bu ne demek oluyor? Para kayıpları olacak arkadaşlar. Açgözlü olmaya devam ederlerse bu şekilde e, long ve short pozisyonları maalesef ki likit olacak, patlayacak. Burada da görüyoruz zaten kaldıraçlı işlemlerde yirmi dört saatte yüz kırk sekiz milyon dolar long, kırk iki, kırk bir milyon dolarsa short pozisyon likit edildi ve bu rakam akşama kadar daha da artacaktır. Çünkü bugün e, açıkçası oynak bir grafik bizleri bekliyor. Peki hocam LUNC tarafında neler bizleri bekliyor? on ikilere kadar düşen trend görülüyor arkadaşlar. Fakat düşer mi düşmez mi tartışılır. Ee, bir önceki videoda söylediğimiz gibi ya on ikilerden e, toparlama gelecek, yani yükseliş gelecek, ya da on yedi destek, şu anki destek seviyesinden toparlama gelecek. Önümüzdeki günlerde tabii ki de daha net e, bir yorum katabilirim. Bugün şu anda kilitlendiğimiz nokta F E D başkanının açıklamasıdır. Çok önemlidir. İnşallah oradan da sağ salim çıkarsak önümüzü daha rahat göreceğiz arkadaşlar. Mutlaka kanalımıza abone olun, like atın, canlı yayına yap yayınları kaçırmamak için canlı yayın yapacağız. Bugün de canlı yayınımız olacak. Canlı yayınımıza davetlisiniz. Ee, soru cevap şeklinde istediğiniz soruları da oradan bana sorabilirsiniz. Öte yandan ücretsiz olan Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Açıklamalardaki ve yorumlardaki linkten Telegram grup linkimize tıklayarak grubumuza dahil olabilirsiniz. Ayrıca Aldemul U S D Mining platformunun da dediğim gibi kayıt linkini ve detaylı inceleme videosunu aşağıda bulabilirsiniz. Kafanıza yatarsa da yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.